Surlar Ardında Gizem. En efsanevi on klasik kale. Tarih kokan şatolar ve gizemli kaleler özellikle kültür turizmi tutkunlarını için büyük bir anlam ifade eder. Bu videomuzda sizlerle tarihin büyüleyici yapıları arasında yer alan en iyi on klasik kale ve şatoya birlikte göz atacağız. Şimdi gelin bu büyülü yapıları birlikte inceleyelim. bir numara Edinburgh Şatosu, İskoçya. İskoçya'nın başkenti Edinburgh'da yer alan bu muazzam şato, gotik tarzıyla dikkat çekiyor. Tarih boyunca İskoç kraliyet ailesinin ikametgahı olarak kullanılmış ve günümüzde turistlerin ilgi odağı haline gelmiştir. iki numara Alhambra Sarayı, İspanya. Endülüs İslam mimarisinin en önemli eserlerinden biri olan Alhambra Sarayı, Granada'da yer almaktadır. Muhteşem süslemeleri, avluları ve bahçeleriyle İspanya'nın en çok ziyaret edilen tarihi yapılarından biridir. üç numara Neuschwanstein Şatosu, Almanya. Almanya'nın Bavyera bölgesinde bulunan Neuschwanstein Şatosu, prenslerin ve prenseslerin masal gibi yaşadığı bir yer olarak bilinir. Bu şato, Walt Disney'in ilham kaynaklarından biri olmuştur. dört numara Windsor Kalesi, İngiltere. İngiltere'nin en büyük ve en eski kalesi olan Windsor Kalesi, on birinci yüzyıldan beri İngiliz kraliyet ailesinin resmi ikametgahı olarak kullanılmaktadır. Ayrıca dünyanın en uzun süreli kullanılan kraliyet ikametgahı unvanını da elinde bulunduruyor. beş numara Prag Kalesi, Çek Cumhuriyeti. Prag'ın tarihi merkezinde bulunan bu kaleden muhteşem şehir manzaralarıyla birlikte tarihi yapıları görebilirsiniz. Avrupa'nın en büyük antik kaleleri arasında yer alır ve gotik, Rönesans ve barok tarzlarını bir araya getirir. altı numara Egeskov Şatosu, Danimarka. Danimarka'nın en ünlü şatolarından biri olan Egeskov Şatosu suyun üzerine inşa edilmiştir. on altıncı yüzyıldan kalma bu şato, muhteşem bahçeleri ve etkileyici iç mekanlarıyla dikkat çeker. yedi numara Chateau de Chambord, Fransa. Fransa'nın Loire Vadisi'nde bulunan bu şato, Fransız Rönesans mimarisinin en önemli örneklerinden biridir. Asimetrik tasarımı ve geniş bahçeleriyle ünlüdür. sekiz numara Himeji Kalesi, Japonya. Japonya'nın en büyük ve en iyi korunmuş kalesi olan Himeji Kalesi beyaz renkli duvarlarıyla dikkat çeker. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu kale, Japon tarih ve kültürünün sembolüdür. dokuz numara Castillo de Belver, İspanya. İspanya'nın Mallorca adasında bulunan bu dairesel şato gotik tarzıyla öne çıkar. on dördüncü yüzyılda Mallorca kralının emriyle inşa edilmiş olan bu kale, tepe noktasında yer almasından dolayı eşsiz bir manzara sunar. on numara Glamis Kalesi, İskoçya. İskoçya'nın en ünlü kalesi olan Glamis Kalesi, ünlü Macbeth efsanesine de konu olmuştur. Gotik ve Rönesans tarzlarını bir araya getiren bu kale, ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunar. Her biri benzersiz öykülerle dolu olan bu yapılar, ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim ve büyüleyici manzaralar sunmaya devam ediyor. Bu kale ve şatolardan gittiğiniz ya da gitmek istediğiniz yerler var mı? Bizimle yorumlarda paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.